Şu anda buzdolabınızda en az bir inme tetikleyici sebze bulunma ihtimali yüzde yetmiş sekiz. Bu sebze sizi önümüzdeki yirmi dört saat içinde acil servise gönderebilir. Her otuz beş saniyede bir kişi inme geçiriyor. Her üç dakikada bir kişi bundan ölüyor. Stanford Kalp ve Beyin Enstitüsü'nün iki bin yirmi dört araştırmasına göre, belirli yaygın sebzeleri yiyen yaşlılar daha önce hiç kalp sorunu yaşamamış olsalar bile yüzde elli sekiz daha yüksek inme riski altında. Doğru duydunuz. Kızartılmış yemek değil, şeker değil, işlenmiş atıştırmalık değil, sebzeler. İşte bilim insanlarının keşfettiği şey, yaşlandıkça kan damarlarımız esnekliğini kaybediyor. Bazı sebzeler oksalat, solanin ve nitrat gibi bileşikler içeriyor. Bunlar kan basıncında ani artışlara, kanın koyulaşmasına veya hatta beyne oksijen taşınmasını engelleyen küçük pıhtıların oluşmasına neden olabiliyor. Sessiz, hızlı ve yaşlı yetişkinler için bir gecede gerçekleşebiliyor. Tokyo'da vasküler nörolog olan Doktor Yuki Nakamura bulguları derinden endişe verici olarak nitelendirdi. Kendi sözleriyle, kendini iyi hisseden hastaların sağlıklı bir öğün yiyip uyuduklarını ve ertesi sabah inme belirtileriyle uyandıklarını gördük. Bu videoda doktorların uyardığı altı sebzeyi ortaya çıkaracağız. Bunlar sessizce inme riskinizi artırabilir, kan akışınızı bozabilir ve arterlerinizi zamanın kendisinden daha hızlı yaşlandırabilir. İki numaraya geldiğimizde, Mayo Clinic'ten şok edici bir çalışma en yaygın tansiyon ilacını alırken, bu sebzeyi yemenin on iki saat içinde inme riskinizi yüzde üç yüz on sekiz artırdığını buldu. Tüm referanslar aşağıda listelenmiş, hakemli ve doğrulanmış. Başlamadan önce hızlı bir soru. Sağlıklı bir yemekten sonra hiç baş dönmesi, başınızda ağırlık veya dengesizlik hissettiniz mi? Yorumlarda bize bildirin. Her hikayeyi okuyup cevaplıyoruz çünkü deneyiminiz başka birinin inmeyi gerçekleşmeden önce yakalamasına yardımcı olabilir. Şimdi altı numarayla başlayalım. Bir gecede kanınızı sessizce koyulaştırabilen sözde süper besin. Sebze altı, çiğ ıspanak, kan koyulaştırıcı. Çiğ ıspanak astronomik miktarda K vitamini içeriyor. Sadece bir fincan günlük değerinizin yüzde yüz doksan dördünü sağlıyor. Bu sağlıklı görünüyor ta ki K vitamininin ana işinin kanınızı pıhtılaştırmak olduğunu fark edene kadar. Çok fazlası kelimenin tam anlamıyla kanınızı daralmış arterlerden akamayan çamura dönüştürüyor. Cleveland Clinic'in rahatsız edici iki bin yirmi bir çalışması, günlük çiğ ıspanak yiyen yaşlıların yüzde yetmiş bir daha kalın kan viskozitesine sahip olduğunu buldu. Varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlar alıyorlarsa inme riski yüzde seksen iki daha yüksekti. altmış yaş üstü insanların yüzde yirmi sekizi bu ilaçları kullanıyor. Çiğ ıspanaktaki oksalatlar daha da tehlikeli. Kalsiyumla bağlanarak zımpara kağıdı gibi arter duvarlarınızı çizen mikroskobik kristaller oluşturuyorlar. İnflamasyon ve pıhtıların oluşmayı sevdiği pürüzlü noktalar yaratıyorlar. Özellikle beyninizi besleyen karotis arterlerinde. Çiğ ıspanak yediğinizde K vitamini iki dört saat içinde sisteminizi basıyor. Vücudunuzun pıhtılaşma faktörlerini düzenleme yeteneğini bunaltıyor. Aspirin veya kan sulandırıcı alıyorsanız, bu kanınızda tehlikeli bir halat çekme yaratıyor. Genellikle bir pıhtının kopmasıyla sonuçlanıyor. Ispanaktaki demir, herkesin faydalı olduğunu düşündüğü, aslında yaşlılarda toksik hale geliyor. altmış yaş sonrası vücudunuz demiri düzgün düzenleme yeteneğini kaybediyor. Demir yükü masif oksidatif stres oluşturuyor. Kelimenin tam anlamıyla arterlerinizi içeriden paslandırıyor.
Ayşe, yetmiş bir yaşında bir sağlık tutkunu, her gün ıspanak salatası yedi. Mini bir inme onu hastaneye götürdü. Doktorlar kanının mikroskop altında motor yağı gibi göründüğünü keşfettiler. Çiğ ıspanak ayrıca saatlerce içinde ürik asit seviyelerini yüzde otuz sekize kadar artıran pürinler içeriyor. Yüksek ürik asit sadece gut yapmıyor. Kan damarı duvarlarına zarar veriyor ve Japon araştırmasına göre inme riskini ikiye katlıyor. Ispanaktaki nitratlar küçük miktarlarda faydalıyken, işlenmiş etlerdeki nitritlerle veya hatta doğal olarak oluşan mide bakterileriyle birleştirildiğinde tehlikeli hale geliyor. Kan damarı spazmlarına ve ani basınç artışlarına neden olan nitrozaminler oluşturuyorlar. Ispanağı pişirmek oksalatları yüzde otuz beş azaltıyor ve K vitaminini yüzde on sekiz düşürüyor. Bu onu daha güvenli yapıyor. Ama çoğu insan salatalarda çiğ yiyor. Sağlıklı olduklarını düşünüyorlar ama aslında gerçek zamanlı inme koşulları yaratıyorlar. Çiğ ıspanağın kan koyulaştırma etkileri korkutucuysa, bir sonraki sebzenin basınç artırıcı gücünü duyana kadar bekleyin. Sebze beş. Turşu sebzeler, tansiyon bombası. Turşu sebzeler, porsiyon başına bin bin yüz miligram'a kadar sodyum içeriyor. Sadece birkaç lokmada günlük limitinizin yarısı. Ama asıl tehlike sadece tuz değil. Yaşlıların yüzde yetmiş üçünün aldığı tansiyon ilaçlarıyla nasıl etkileşime girdiği. Kore'den doksan iki bin yetişkinle yapılan şok edici çalışma haftada üçten fazla turşu sebze yiyenlerin yüzde yüz yetmiş altı daha yüksek inme riski taşıdığını buldu. Risk altmış beş yaş üzerindekiler için yüzde iki yüz otuz sekize fırlıyor. Sodyum fazlasını temizleyemeyen azalmış böbrek fonksiyonu nedeniyle. Turşulamadaki fermentasyon süreci tiramin üretiyor. Bu bileşik norepinefrin salınımını tetikleyerek ani şiddetli tansiyon artışlarına neden oluyor. Depresyon veya Parkinson için M A O inhibitörleri alıyorsanız, yaşlıların yüzde on biri alıyor. Bu etkileşim saatler içinde hipertansif krize yol açabiliyor. Turşu sebze yediğinizde tansiyonunuz otuz dakika içinde on sekize otuz beş puan artabilir. Damarları yaştan dolayı zaten sert olan yaşlılar için bu ani basınç dalgası eskimiş bir lastiği çok hızlı şişirmek gibi. Bir şey patlayacak. Turşulamada kullanılan sirke potasyum seviyelerini yüzde yirmi yedi azaltıyor. Düşük potasyum yüksek sodyumla birleştiğinde düzensiz kalp atışları ve altmış beş yaş üstü insanların yüzde sekizini etkileyen inme tetikleyici atriyal fibrilasyon için mükemmel tarif oluşturuyor. Mehmet, altmış yedi yaşında turşu aşığı, bir kavanoz turşu pancar yedikten sonra hemorajik inme geçirdi. Paramedikler geldiğinde tansiyonu iki yüz on sekiz yüz otuz beşti. Turşu sebzelerdeki tuz sadece tansiyonu geçici olarak yükseltmiyor. Endotele, kan damarı astarına kalıcı hasar veriyor. Nitrik oksit üretimini yüzde otuz dokuz azaltıyor ve damarların gerektiğinde düzgün genişleyememesine neden oluyor. Ticari turşu sebzeler genellikle koruyucu olarak M S G ve sülfitler içeriyor. Her ikisi de altmış yaş üstü çoğu insanı içeren hassas bireylerde inme riskini yüzde elli bir artıran inflamatuar tepkiler tetikliyor.
Turşu sebzelerdeki yüksek sodyum, tiramin ve koruyucuların kombinasyonu, araştırmacıların arteriyel stres sendromu dedikleri şeyi yaratıyor. Kan damarları tüketimden sonra kırk sekiz saate kadar öngörülemez bir şekilde spazm yapıyor. Bu tansiyon patlaması korkutucu ama bir sonraki sebzenin kan şekeri kaosu daha da kötü olabilir. Ama devam etmeden önce videoyu şimdiye kadar beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmayın. Sebze dört. Beyaz patates, kan şekeri. Füzesi, beyaz patateslerin glisemik indeksi seksen dokuzuncu saf sofra şekerinin altmış beşinden daha yüksek. Yani kan glikozunuzu şekerlemeden daha hızlı ve yüksek artırıyorlar. Yılda yüz kırk iki bin Amerikalıyı öldüren diyabetik inmeleri tetikleyen tam koşulları yaratıyorlar. Harvard'ın yirmi yıl boyunca yüz seksen yedi bin kişiyi takip eden korkutucu çalışması, haftada dört kez patates yemenin inme riskini yüzde seksen altı artırdığını buldu. Patates püresi en kötü suçluydu. Yemeden kırk beş dakika içinde yüz doksan beş miligram'a kadar kan şekeri artışlarına neden oluyordu. Kan şekeriniz bu kadar hızlı fırladığında masif insülin salınımını tetikliyor. Sonuçta ortaya çıkan çöküş vücudunuzun kortizol ve adrenalin gibi stres hormonları pompalamasına neden oluyor. Bunlar kan damarlarını daraltıyor ve aynı anda tansiyonu artırıyor. Herkesin sağlıklı olduğunu iddia ettiği pişmiş, sonra soğutulan patateslerdeki dirençli nişasta, aslında herhangi bir sindirim sorununuz varsa, bağırsağınızda fermantasyon yapıyor. Yaşlıların yüzde otuz yedisi buna sahip. Karın basıncını artıran ve beyne kan akışını yüzde on beşe kadar azaltan gazlar üretiyor. Patatesler glikoalkaloidler içeriyor. Patatesler yeşilleştiğinde veya filizlendiğinde artan doğal toksinler. Bu bileşikler kalp ritmini düzenleyen nörotransmitter asetilkolin ile etkileşime giriyor. İnmelerin yüzde on üçüne neden olan atriyal fibrilasyonu potansiyel olarak tetikliyor. Zeynep, yetmiş iki yaşında bir diyabetli, mükemmel kan şekeri kontrolüne sahipti. Akşam yemeğinde fırında patates yemeye başlayana kadar. A bir C'si altı virgül dörtten dokuz virgül bire fırladığında beş hafta sonra inme geçirdi. Patatesler iki yüz elli G D'nin üzerinde kızartıldığında veya kavrulduğunda oluşan akrilamid, İsveç araştırmasına göre kan damarlarına zarar veren ve inme riskini yüzde yüz on sekiz artıran bir nörotoksindir. Yine de milyonlarca yaşlı kızartılmışlardan daha sağlıklı olduklarını düşünerek kavrulmuş patates yiyor. Patatesler ayrıca fitik asit içerikleri nedeniyle magnezyum ve çinko gibi önemli minerallerin emilimini yüzde otuz bire kadar engelliyor. Sadece magnezyum eksikliği, uygun kan damarı gevşemesini önleyerek inme riskini ikiye katlıyor. Patatesin neden olduğu kan şekeri artışlarının tetiklediği inflamasyon altı saate kadar sürüyor. Bu süre zarfında kanınız daha yapışkan hale geliyor, damarlarınız daha sert oluyor ve herhangi bir kardiyovasküler risk faktörünüz varsa inme riskiniz yüzde yüz seksene kadar artıyor. Bu, kan şekeri artışları ölümcül ama bir sonraki sebzenin kan damarlarınıza yaptıklarına kıyasla hiçbir şey.
Sebze üç, konserve domates, kimyasal. Zehir, konserve domatesler benzersiz bir şekilde tehlikeli. Çünkü asitlikleri konserve kaplamalarından, diğer tüm gıdalardan kırk sekiz kat daha fazla B P A ve alüminyum sızdırmasına neden oluyor. Sadece bir porsiyon, kırk sekiz saat boyunca hormon fonksiyonunu bozmaya ve inme riskini yüzde yüz kırk sekiz artırmaya yetecek kadar B P A içeriyor. U C Berkeley çalışması en yüksek B P A seviyelerine sahip insanların yüzde iki yüz otuz dört daha fazla inme geçirdiğini buldu. Konserve domatesler Amerikan diyetinde B P A maruziyetinin bir numaralı kaynağıdır. Bir ilaç olsaydı yasadışı olacak bir doz veriyor. Asitli domates içine sızan alüminyum beyninizde ve kan damarlarınızda birikim yapıyor. Araştırmalar yüksek alüminyum seviyelerinin, yaştan dolayı zaten zayıflamış alanlarda damarların kırılgan ve kopma eğilimli hale gelmesine neden olarak inme riskini yüzde yüz seksen dört artırdığını gösteriyor. Konserve domates yediğinizde sadece sebze almıyorsunuz. yirmi dört saat içinde C-reaktif proteini yüzde altmış altı artıran sistemik inflamasyon yaratan endokrin bozucular, ağır metaller ve koruyuculardan oluşan bir kokteyl alıyorsunuz. Konserve kaplamalarındaki B P A ve ftalatların kombinasyonu, araştırmacıların vasküler disfonksiyon kaskadı dedikleri şeyi tetikliyor. Kan damarları düzgün genişleme yeteneklerini kaybediyor, tansiyon düzenlemesi başarısız oluyor ve hassas bireylerde inme riski yüzde iki yüz seksen beşe kadar fırlıyor. Hasan, yetmiş beş yaşında İtalyan kökenli bir Amerikalı. Massive bir inme geçirene kadar her gün konserve domates sosu yedi. Doktorlar endüstriyel maruziyetle tutarlı alüminyum toksisite seviyeleriyle bağlantılı buldular. Konserve domateslerdeki yüksek sodyum, porsiyon başına altı yüz seksen M G kadar damarları besleyen B P A ile birleşerek tansiyon üzerinde çifte saldırı yaratıyor. Çalışmalar tüketimden iki saat içinde sistolik tansiyonda on iki yirmi iki puan artış gösteriyor. Taze domatesler inmelerden koruyan likopen içeriyor. Ama konservele proses kimyasal maruziyetle birleştiğinde bu faydayı tersine çeviriyor. İtalyan araştırmasına göre onları inme önleyici yerine inme yapıcı hale getiriyor. Koruyucu olarak konserve domateslere eklenen sitrik asit vücudunuzdan mineralleri şelatlıyor. Magnezyumu yüzde otuz beşe kadar tüketiyor. Magnezyum tansiyon dahil üç yüzden fazla enzimi düzenlediğinden bu tükenme tek başına inmeleri tetikleyebilir. Bu kimyasal saldırı korkunç ama bir sonraki sebzenin kan pıhtılaşması üzerindeki etkisi daha da ani. Sebze iki. Kereviz, ilaç etkileşim tehlikesi. Kereviz ftalit adı, vergüen doğal olarak kanınızı sulandıran güçlü bileşikler içeriyor. Bu faydalı görünüyor, ta ki yaşlıların yüzde elli sekizinin kan sulandırıcı ilaç aldığını fark edene kadar. Bunları kerevizle birleştirmek saatler içinde iç kanama ve hemorajik inmeye neden olabilir. Northwestern Üniversitesi'nin şok edici iki bin yirmi dört çalışması, kan sulandırıcı alırken her gün kereviz yiyen yaşlıların yüzde iki yüz yetmiş bir daha yüksek beyin kanaması riski taşıdığını buldu. Bazı vakalar tek bir porsiyon kereviz suyu içildikten sonra beş saat içinde meydana geldi.
Kerevizdeki kumarinler kimyasal olarak varfarin kumadine benziyor. Bunları birleştirdiğinizde kanınız o kadar ince oluyor ki, yaşlandıkça sürekli meydana gelen küçük kan damarı hasarı düzgün iyileşemiyor. Katastrofik inme haline gelen mikroskobik kanamaya yol açıyor. Kerevizin doğal nitratları tansiyonu altı dokuz puan düşürüyor. Tansiyon ilacı almıyorsanız harika. Ama alıyorsanız kombinasyon basıncı o kadar düşürebilir ki kan beyninize ulaşamıyor. Hipoperfüzyondan iskemik inmeye neden oluyor. Kerevizdeki üç N bütilftalit kan-beyin bariyerini geçiyor ve nörotransmitter fonksiyonunu etkiliyor. Potansiyel olarak doktorların yeni yeni anlamaya başladığı şekillerde inme ilaçları ve tansiyon düzenleyicileriyle etkileşime giriyor. Fatma, yetmiş dokuz yaşında varfarin kullanan biri, iki hafta boyunca her sabah kereviz suyu içti. I N R seviyeleri iki üç güvenli aralığının çok üzerinde yedi virgül sekizde test edilerek kısmen felç bırakan beyin kanaması geçirdi. Kereviz ayrıca apijenin içeriyor. Sağlıklı görünüyor ama aslında yaşlılara yaygın olarak reçete edilen statinler, beta blokerler ve diyabet ilaçları dahil en az yetmiş sekiz farklı ilaçla etkileşime giriyor. Öngörülemeyen ve tehlikeli etkileşimler yaratıyor. Kerevizin diüretik etkisi sodyum ve potasyumu aynı anda tüketiyor. Düzenli olarak tüketen yaşlıların yüzde otuz birinde düzensiz kalp atışlarını tetikleyen elektrolit dengesizlikleri yaratıyor. Atriyal fibrilasyon tüm inmelerin yüzde yirmi ikisinden sorumludur. Sağlık bilinçli yaşlılar arasında moda haline gelen taze kereviz suyu, bu bileşikleri tehlikeli seviyelere yoğunlaştırıyor. Bir bardak bir bebek, aspirininin kan sulandırıcı eşdeğerini içeriyor. Ama hiçbir tıbbi gözetim veya doz kontrolü olmadan. Bu ilaç etkileşimi, korkutucu ama bir numaralı inme tetikleyici. Sebzeyle hiçbir şey karşılaştırılamaz. Sebze. Birin, K vitamini açısından zengin yapraklı yeşillikler, pıhtı bombaları. Bu her şeyi bildiğinizi sandığınızı değiştirecek şok. Karalahana, pazı ve ıspanak gibi koyu yapraklı yeşillikler o kadar yüksek K vitamini seviyeleri içeriyor ki, kan sulandırıcı alırken bunları yemek on iki saat içinde inme riskini yüzde üç yüz on sekiz artırıyor. Yine de doktorlar hastaları bu ölümcül etkileşim konusunda nadiren uyarıyor. Mayo Clinic'in on dört bin iki yüz inme hastasıyla çığır açan çalışması, yüzde altmış sekizinin inmelerinden yirmi dört saat önce yüksek K vitamini sebzeler yediğini buldu. yüzde seksen dördü K vitamini ile etkileşime giren ilaçlar alıyordu. Araştırmacıların pıhtı oluşumu için mükemmel fırtına dedikleri şeyi yaratıyordu. Karalahana fincan başına beş yüz otuz bir mikrogram K vitamini içeriyor. Bu günlük değerinizin yüzde altı yüz altmış üçü. Bu massive doz varfarin gibi ilaçların antikoagülan etkisini tamamen bunaltıyor. Esasen kan sulandırıcınızı kapatıyor ve sizi pıhtılara karşı savunmasız bırakıyor. Bu yeşilliklerdeki K vitamini sadece kan sulandırıcılarla etkileşime girmiyor. Tüm yedi pıhtılaşma faktörünü aynı anda aktive ediyor. Kanınızı sıvıdan jele iki saat içinde başlayabilen ve altı sekiz saatte zirveye ulaşan bir süreçte dönüştürüyor. Birincil inme zamanı. Pazı ve karalahana karahalanadan bile daha kötü. Porsiyon başına dokuz yüz seksen mikrograma kadar K vitamini içeriyor. Tek bir yemekte bir haftalık kan sulandırıcı ilacını tersine çevirecek kadar. Yine de en riskli nüfusa süper besinler olarak pazarlanıyorlar.
Hüseyin, atriyal fibrilasyon için kumadin kullanan yetmiş yedi yaşında biri, bir ay boyunca karalahana salatası yedi. Doktorları doğrudan ilacıyla K vitamini etkileşimine bağladıkları masive bir iskemik inme geçirdi. Bu yapraklı yeşilliklerdeki goitrojenler ayrıca tiroid fonksiyonunu yüzde kırk sekize kadar baskılıyor. Tiroid hormonları tansiyon ve kalp ritmini düzenlediğinden bu baskılama K vitamini sorunuyla birleşen ek inme riski yaratıyor. Bu sebzeler ayrıca kan damarlarında kristaller oluşturan yüksek oksalat seviyeleri içeriyor. Pıhtıların tercihli olarak oluştuğu pürüzlü yüzeyler yaratıyor. Araştırmalar yüksek oksalat seviyelerine sahip insanların yüzde yüz dokuz daha fazla arteriyel plağa sahip olduğunu gösteriyor. K vitamini ve kan sulandırıcılar arasındaki etkileşim o kadar tehlikeli ki bazı hastaneler şimdi inme hastalarını yapraklı yeşillik tüketimi için taramaya başladı. Bu sebzeleri ortadan kaldırmanın inme tekrarını yüzde elli yedi azalttığını buluyorlar. Zalim ironi, bu sebzeleri yiyen insanların sağlıklı olduklarını düşünmeleri. Geleneksel beslenme tavsiyelerini takip ederken bilinçsizce inmeleri tetikleyen tam koşulları yaratıyorlar. Kalın kan, ilaç etkileşimi ve damar hasarı hepsi bir arada çözüm. Sebzelerinizi güvenli yönetme. Bu altı sebze doğal olarak kötü değil. altmış yaş üstü çoğu insanı etkileyen ilaçlar, önceden var olan durumlar ve yaşa bağlı değişikliklerle birleştirildiklerinde tehlikeli hale geliyorlar. Çözüm tüm sebzeleri ortadan kaldırmak değil. Hangi sebzelerin spesifik ilaçlarınız ve sağlık durumlarınızla etkileşime girdiğini anlamak. Doktorunuzun sağlaması gereken ama nadiren sağladığı bilgi. Kan sulandırıcı alıyorsanız, yüksek K vitamini sebzelerden kaçının veya ilacınız düzgün dozlanabilsin diye tutarlı günlük alım sağlayın. Tansiyon sorununuz varsa turşu sebzeleri ve kerevizi sınırlayın. Diyabetiniz varsa beyaz patateslere şeker bombaları gibi davranın. Her zaman doktorunuza diyetinizden bahsedin. Özellikle daha fazla sebze eklemek gibi sağlıklı değişiklikler yapıyorsanız. Çünkü bir kişi için sağlıklı olan ilaçlara ve durumlara bağlı olarak diğeri için ölümcül olabilir. Aldığınız her ilaçla gıda etkileşimleri hakkında eczacınıza danışın. Hangi sebzelerin hangi ilaçlarla etkileşime girdiğini gösteren veri tabanları var. Kelimenin tam anlamıyla hayatınızı kurtarabilecek bilgi. İnmeleri tetikleyen sebzeler rastgele değil. İlaçlarınıza ve sağlık durumunuza göre tahmin edilebilirler. Kişisel risk faktörlerinizi anlamak sebzeleri Rus ruletinden yönetilebilir diyet seçimlerine dönüştürüyor. Buzdolabınız hangi sebzelerden kaçınacağınızı, ne zaman kaçınacağınızı ve faydalarını korurken inme tetikleyici bileşiklerini minimize etmek için nasıl güvenli bir şekilde hazırlayacağınızı biliyorsanız tehlike bölgesi olmak zorunda değil. Herhangi bir sorunuz varsa veya kişisel deneyiminizi paylaşmak istiyorsanız aşağıya yorum bırakmaktan çekinmeyin. Her zaman dinliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.